Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedileri bulacağız. Evet. İlk olarak şuradan bakın, şurada bir tane bina var, hemen oraya gireceğiz. Birazcık uzun bir yol. <laughs> Bu oyunda koşma yok mu? Neyse. Hemen işte buraya gireceğiz de. Burada bir tane kedi buldum, neyse. Evet, şimdi burada kedileri bulacağız da zaten kediyi hemen önümüze koymuşsunuz yani. Burada ne çıkaracaksın? <laughs> Şu anda oyunu yapanlara sesleniyorum. Yani o kediyi oraya koyarak ne çıkarttınız yani? Hani kedileri buluyorduk ama bulmak değil mi yani diye de önümüze koymuşsunuz ne? Ben bu parkuru bitireyim. Yani kolay bence de. Düşmem umarım. <laughs> Neyse. Evet. Şu kediyi alalım bakalım. Hiç güzel de bir kedi değilmiş ha. Hiç beğenmedim ben bu kediyi. <laughs> Niye aldım ki? Ondan sonra da bir tane var. Dur. Bir bakayım ben bu kediye. Kaç tane kedi var ki burada? Olanları ben bir takayım hele. Yine varmış. Ama ben bu kediyi çok seviyorum, varmış. Ne olduğunu da bilmiyorum. <laughs> Bu da güzelmiş. Tamam. 5 tane oldu. Bu arada bu nasıl peki <laughs> bir kedi ya? Bu nasıl bir kedi? Ha. Neyse. Şimdi onun yanındaki binaya gideceğiz. Buradan tırmanıyorum. Hangi binaya gideceğimizi şimdi size göstereceğim. Evet. Yanındaki bina dedim ama yanında bina olmadığı için şu binaya gideceğiz. O yüzden biraz şaşırmış olabilirsiniz. Ana seksek. Seksek buldum. 1, 2, 2, 2, 1. <laughs> Sakın. Evet. Şimdi burada ok var. O yüzden üst tarafa çıktım. Okları her zaman takip edin ama eğer korku oyunuysa tam tersini yapın. Çıkamadım, bu merdiven nasıl bir merdiven? Evet. Şu merdivenden de çıktım. Hani korku oyunu olmadığı için bu oklara uyabilirim. Özellikle de kırmızı. Hani özellikle de kırmızı yazıyla olan ya da eskimiş olanlarda hiç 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 takip etmeyin o okları. Tam tersini yapın. Bu arada buraya da tırmana tırmana. Ana düştüm. Düştüm. <laughs> Neyse. Burada kedi medi yok herhalde. Yani olsaydı olurdu. Alt tarafı şuraya çıksam ya. Alt tarafı oraya çıkacağım. Çıkamadım bir türlü.
Evet, şuradan sıksam sanırım. Arkada da teşkilat hazır. <laughs> Aslında teşkilata bakayım orada şurada. Neyse. Şurada. Ana üstte kedi var. Bu kedi bende var mı? Daha bende ne? Daha ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım yok galiba. O kedi benim kedimmiş. Neyse şuradan devam edelim de ben buraya nasıl sıksam acaba? PKX'de olsaydı o sanseyle olsaydım ama. Neyse. Evet, yine şuradan tırmanacağım. Tırman tırman bitmiyor he ya. Bunda nasıl bir oyunmuş he? Ne yaparsam yapayım oyunu bitiremiyorum. Çok fazla kedi var bir de bu oyunda. Yani 340 tane var, sayısını biliyorum çünkü burada yazıyor zaten. 340 tane var diye. Ama 10 tane bulunmuş. Arkadaşlar ben buraya çıkamıyorum. Vazgeçtim ben buradan çıkmaktan. Diğer dünyaya gideceğim. Evet. Şimdi hangi binaya girsek? Yani şuraları hep dolaşacağız bugün. İleri gideceğiz. Ama oraya en son gitmeyi düşünüyorum. Neyse. Şimdi şuraya gidelim. Ondan sonra böyle devam ederiz. Bu binanın da renklerini beğendim ama en alt <laughs> rengi hiç güzel bir renk değil. Evet şimdi ana ben burada çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ana düştü. <laughs> Nasıl oldu? Bakın şunu oradan nasıl alacağım? O benim gerçek hesabımda var. Bu benim gerçek hesabım değil ama. Onu da Mete almıştı. Aldım zar zor. Neyse ki aldım. Az önce bu arada arkadaşlar şuradaydık, hatırladınız mı? <laughs> Sıkamamıştım, sinir olmuştum az önce. Şimdi bir bakalım orada ne varmış ne yokmuş, hiçbir şey de yokmuş aslında işte. Ana şurada kedi varmış bakın. Neyse hiç güzel bir kedi değil zaten. İyi ki de almamışım. Oh sanıma da değsin. İyi ki de almamışım. Neyse. Bu arada burada niye 0 tane var? Bende 250 tane vardı. 254 yani sayısını da biliyorum yani. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta kaç tane oyun olduğunu biliyorum ben. 5 milyon tane oyun var. Acaba 5 milyon tane oyun varsa kaç kişi oynuyordu? Ben hiç oyun yapmadım ama yapmayı düşünüyorum derken tam da düştü. <gasps> Kulaklık düşüyordu. Bunlar kimin kedileri? Neyse tırmanayım bakalım. Takıldı.
Arkadaşlar yanımda Mete var, beni gıcık ediyor. <laughs> Geldi yine. Mete'yi tanımıyorsanız tanıyın bir önceki videolarımdan. Bir önceki videolarımda bazen yanımda vardı. Bu videoda da o yanımda olacaktı ama vazgeçti. Evet, şu kız geldi. Gerçek hayatta vallahi geldi. Neyse. Evet. Ben şimdi burada başka kedi bulamadım. Zaten şu kedi sanırım bu kedi. Ben de bilmiyorum. Şunu aldık az önce. Zaten şuradakini aldık. Bu ne? Yani bu buton ne? Bu buton mu hem? Bu ne? Evet, şimdi bu olduğuna göre bunu da alalım. Var mı? <laughs> Dur bakayım. Neyse. Bir almayı deneyelim. Alamam büyük ihtimalle ama. Sırası sanki daha yakın. Hop. Alamadım. Alamadım. Ben bu dünyadan çıksam kapı nerede? Lan kapı da yüksek. Bu arada şuraya bakıyorum. Ana şurada da varmış ya, bu çikolata kedisi mi? Harbi bu çikolata kedisi. Ben çikolatayı çok severim. Bunu alacağım. Az sonra gidip alacağım. Sevmedim dedim de. Dediğim buydu. Bunu hiç sevmedim cidden. Ay. 11 tane kedi bulmuşum ama 340 tane var. Ama 339 yaparım çünkü o kediyi hiç beğenmedim yani. Bakar mısınız şunun tipine? Şu kediyi de hiç beğenmedim. Mete nereden bulduysa bu Mete'nin hesabı. <gasps> Neyse. Hadi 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 al al. Ya alamadım. <laughs> Şimdi gideceğim. He, sinir oldum. Neyse. <laughs> Sinir oldum. Neyse şimdi ben bu dünyadan çıksam çünkü çok sinir oldum. O kediyi alamadım, kaldı orada. Yazık oldu. Ama şuradakine hiç yazık olmadı yani şuradaki. Şurada yazık oldu. Orada kaldı. Tahmin etmiştim orada olduğunu. Ama almadım. Yani orada olduğunu tahmin etmiştim ama. <laughs> Niye almadıysam. Neyse. Hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Şimdi buna gireceğim. Umarım bunda da öyle bir şey yaşanmaz.
Şu kedi alınabiliyor mu? Ana alınıyormuş. Sosisli. Sosisliyle pizza, bir de bunun adı neydi unuttum. Aslında hiç bilmiyordum. Unuttum da değil ki. Evet, buraya ilk defa geliyorum. Nasıl bir yer? Kedi bulsam şimdi burada yani. Böyle bir ortamda kedinin ne işi olur ki yani? Bu oyunda da bir tane saçmalık yok mu sence? Hani böyle ortamlara da kim kedi koyar ki böyle? Çok mantıksız bence. Buraya giriliyor mu? Yok, girmiyor. Şöyle yukarıya çıktım. Şuraya. Hop. Hadi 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 hadi. Ay ay, düşme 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 düşme. Anam. Düştü. Yazık oldu. Ve şifresine 2, 6, 9, 8, 2. Bu ne? <laughs> Evet, 5 tane kedi takabiliyorum zaten. 5 gir. Ne yazabilirim ben buraya? Ne yazabilirim? Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Sepet neredeydi? Buradaydı. Şuna 2 dakika ben bir çıkarayım hele. Şuraya bir yazayım. Girdim. Allah'ım yarabbim. Anlamadım ki yani ben bu ne? Bu ne harbi? Bilenler varsa bana da söylesin artık. Sinir oldum. Yine burada da sinir oldum. Burada kedi yok, kedi yok. En azından orada vardı. Burada kedi de yok. Boşuna yapmışlar. Bir de benim kediler ikide bir kayboluyor. Az önce şu kedi kaybolmuştu. Bu kedi alınıyor mu? Sanırım böyle duran her kedi alınıyor. Sıra bunda. Abo, burası neresi? Bu sanırım bu oyun İngilizce sanırım. Evet, burası çok karman çorman. Ben burayı hatırladım sanırım. Bir keresinde ben burada kaybolmuştum. Nereden çıksam nereden çıksam diye ağlamıştım <laughs> sanırım üstünden. Ben burayı hatırladım. Kediler buradan düşüyorlar ama ölmüyorlar. O nasıl oluyor? Bu arada sanırım şuralara düşersek ölürüz. Neyse. Burada daha fazla kedi olması lazım. Bir tane şuralarda da vardı sanırım hatırladığıma göre. Evet. Bir türlü kedi bulamadım. Neyse, en azından ben bu dünyayı seviyorum. O yüzden hayal kırıklığına mırıklığına ağırlanmadım. Bir de bunun kanadı vardı ya bu kıyafeti. Niye kanadını takmadıysam. Neyse.
Buna ana düşmüyor musunuz ya? Ben düşürüz sandım. Evet, düşmüyor musunuz? Bunu öğrenmiş oldum. Sadece şu boşluklardan düşüyoruz mu? Bakayım. Düşemiyoruz herhalde. Ana düştük. Düşemiyoruz dedim, düştük. Kaç tane dünya varmış ha? Etrafımız hep dünya dolu. Ana başa geldik. Neyse zaten çıkacaktım. Derken arkamda bir tane bina gördüm. Hemen oraya gireceğim. Evet, burası da karman sorman bir yer. Ama en azından her yer gözüküyor. Pek de karman sorman değil. Ama ana ben bunları almamıştım kendi hesabımda. Alacağım. Bu arada Toca Boca diye bir tane oyun var. Ondan sonra bunu da oynayacağım, o oyunu. Sizin de oynamanızı önereyim. Ana alamadım. Ya niye ben hep sırıtınca böyle oluyor? La fare. Bu fare mi? Kedi oyununda fare ne alaka? Bu ne? Yani bu ne? Bu nasıl bir kedi? Neyse. Yanlış yerden sıktım. Buradan sıkacakmışım da su kediye baktıksa beni korkuyorum. Bu nasıl bir kedi ya? Ben niye onu taktım ki şimdi? Neyse şu ortadakini en son alırız derken. Allah'ım ben niye sürekli düşüyorum? Videom boşa gidiyor. Şuradan. Evet. Benim parkur yeteneklerim çok kötü arkadaşlar. O yüzden birazcık zor gidiyor. Evet. Sarı kedi, pembe kedi. Aha da bu da mor kedi. Yani niye isimleri böyle ki? Pembe kedi, sarı kedi, mor kedi yani. Ne alaka? Allah'ım yarabbim ben niye düşüyorum? Çıldıracağım. Zaten çıldırdım da. Evet. Sesim geliyor mu bu arada? <laughs> Sinir oldum. Hadi. Ay, alacağım. Alacağım. Hadi bom. Hadi. Hadi. Sıraya atlayabilirim. Evet. Evet. Sadece birazcık düşünmem lazım. 5'te düşün. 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 Düşün 5'te. Burada şöyle işi. Bir saat sonra. Oba! Vazgeçiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.